Bir küçük hadise paylaşayım sizinle. Ebu Hanife, İmam-ı Azam Ebu Hanife müthiş bir beyin tabii ki. Çok zeki bir insan. Küçük bir hikayesini anlatayım. Sonra görüntüye gireceğim. Ebu Hanife döneminde bir dehri, yani tabiata tapınan, tabiat kendini idare etmekten aciz, tapınıyor adam tabiata. Tıpkı totemlere tapanlar gibi, ağaca tapanlar gibi. Ebu Hanife döneminde bir dehri, yani bir tabiata tapınan geliyor ve diyor ki beni kim mat edecek filan böyle. <laughs> Halkın tabiriyle caka satıyor yani <laughs> ortalığı. Ebu Hanife de genç bir delikanlı daha. İmam-ı Azam Ebu Hanife. Müthiş bir beyin. İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii'nin Ebu Hanife hakkında söylediği söz. Ebu Hanife kumaş tüccarı. Tüccar. Ama ticareti onun büyük bir imam olmasına engel değil. Diyor ki İmam Şafii Ebu Hanife hakkında şayet tahtadan olan bir sütunun tahta değil altın olduğunu ispat etmek isteseydi öyle müthiş bir beyin jimnastiği vardı ki size onun altın olduğunu inandırırdı diyor. Bu kadar müthiş bir beyindi diyor Ebu Hanife hakkında İmam-ı Şafii Hazretleri. İmam-ı Azam haber gönderiyor. Diyor ki o tabiata tapınan adama ben gelip seninle tartışacağım. Daha genç bir delikanlı. Talebe daha. İnsanlar toplanıyorlar bir kıyıda, denizin kıyı, bir nehrin kıyısında. Ebu Hanife geç gidiyor oraya. O tabiata tapınan adam saygısızlık yapıyor. Hani diyor aliminiz gelecekti, benimle tartışacaktı filan falan. Biraz sonra Ebu Hanife geç de olsa geliyor. O tabiata tapınan adam diyor ki benden korktun mu geldin? Yok diyor Ebu Hanife. Ben senden korktuğum için geç kalmadım diyor. Ama diyor gelecekken diyor bir sel geldi, köprüyü yıktı diyor. Karşı tarafta kaldığım için gelemedim diyor. E nasıl geldin? Ya diyor işte ağaçlar köklerinden savruldu, koptular diyor. Yere düştüler ard arda. Ondan sonra bir sarmaşık geldi, kement o ağaçları toparladı diyor. Sal oldu, ben de sala bindim, karşıya geçtim. O tabiata tapınan diyor sen beni ahmak mı zannediyorsun? Yani ağaçlar kendi kendine koptu, sal oluştu, kement geldi, sen bahane mi arıyorsun? Böyle şey olabilir mi deyince Ebu Hanife diyor ki bire aklı kıt herif diyor. Yani sen bir ağacın kökünden kendi kendine düşeceğini, sarmaşığın kendi kendine onu saracağını, salın kendi kendine yürüyeceğini kabul etmiyorsun da koca bu güneşi, bu kainatı, bu evreni kendi kendine olacağını mı düşünüyorsun diyor. Tabii şaşırıyor.
Senin Rabbin nerede diyor. Ebu Hanife niye göremiyorum? Ebu Hanife sen aklını görüyor musun? Bana göster diyor. Ağrıyı bana göster diyor. Sevinci bana göster diyor. Üzüntüyü bana göster diyor. Görebiliyor musun? Göremiyorsun diye dedikten sonra eline bir şişe bir süt alıyor. Bu sütün içinde yağ var mı diyor. Var ya, bana göster yağı içindekini diyor. Daha sonra bu dehri olan kişi diyor ki bu ateşe, tabiata tapınan kişi, peki diyor ey delikanlı sen çok zeki bir çocuksun diyor. Şimdi Allah ne yapıyor diyor. <laughs> Ebu Hanife'yi İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri üzecek onu güya mat edecek. Ebu Hanife diyor ki <laughs> oturduğun o yerden kalk. Adam kürsüde oturmuş, kendine kürsü yaptırmış. Dehşetli bir kürsü, orada oturmuş alay ediyor insanlarla, inananlarla. Ebu Hanife genç bir çocuk daha yani. Belki 15 yaşlarında var veya yok. Diyor ki siz oradan inin, ben size Allah'ın şu anda ne yaptığını göstereyim size diyor. Adam iniyor, buyurun diyor. Ebu Hanife gidip orada oturuyor. Allah şimdi senin gibi bir ahmakı indirdi. Benim gibi bir kulunu orada oturttu şu anda dedi. Ve milletin Ebu Hanife'yi öpmesi üzerine, sarması üzerine kürsüyü bırakıyor öteki adam. Oradan perişan, rezil bir halde çekip gidiyor. Evet, netice itibariyle Ebu Hanife dedim. Çok güçlü bir insan, zihniyet itibariyle vefat ettiği gün veya vefat ettiği yıl İmam-ı Şafii doğuyor. Ebu Hanife, İmam-ı Azam en büyük imam diye tanınır. Bir gün çarşıda yürürken Ebu Hanife çok seviliyor tabii. İnsanlar etrafında toplanıyorlar. Lütfen bu vereceğim örneği dikkatli takip ediniz. Özellikle intikam duygusuyla hareket eden, sert, acımasız katı olan kardeşlerim biraz daha, yani insanın karakteri vardır, serttir falan böyle. <laughs> Onlar daha iyi dinlesinler. Ebu Hanife bir gün sokaktan yürürken İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri onu haset eden, onu çekemeyen biri geliyor, Ebu Hanife'nin arkasından yanaşıyor. Kin ve nefreti o kadar hale getirmiş ki adamı, haset, kin ve nefreti sebepsiz bir yere İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine bir yumruk atıyor, tokat atıyor, yumruk atıyor. Tokatla yumruk arası karışık bir şey atıyor. Terbiyesizlik yapıyor. Adam da insanlar hemen sokak esnafı müdahale etmek istiyor. Ebu Hanife bir dakika diyor, durun diyor.
Yani yumruk yemiş Ebu Hanife veya tokat yemiş yüzüne. Hiçbir suçu yok, günahı yok. Halk seviyor diye adam rahatsız, ruh hastası bir herif yani. Hasedinden yapıyor bunu. Ebu Hanife diyor ki adama, milleti durdurduktan sonra diyor ki adama, senin tokatına tokatla karşılık verme gücündeyim ben. Yani istesem seni şu anda iyi bir dayaktan geçirtirim. Halka bir işaret etsem seni perişan ederler şu anda yani. Öyleydi. Ebu Hanife bir işaret etse adam orada hırpalanır yani, perişan edilir. Sana tokatla karşılık verebilirdim. Buna gücüm de yeter. Ama ben sana tokat atmayacağım. Ebu Hanife'nin sözü, sana tokat atmayacağım. Seni dilesem şimdi diyor Ebu Hanife, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, seni halifeye yani kolluk güçlerine şikayet edebilirdim. Ki Ebu Hanife şikayet ederse herhalde o adamı hemen <laughs> derdest ederlerdi. Ama onu da yapmayacağım. Seni kolluk güçlerine, halifeye de, valiye de şikayet etmeyeceğim. Seni Allah'a şikayet edebilirdim. Allah'ım bu zalimin hakkını ver diyebilirdim. Yani hak helalliği yapmazdım. Ama ben bunu da yapmayacağım. Seni Allah'a da şikayet etmeyeceğim. Dileseydim diyor Ebu Hanife, mahşer günü hesaba yazılsın diye seni ahirete bırakabilirdim. Yani dünyada cezalandırmadım. Sana tokat atmadım. Efendim, seni şikayet etmedim kolluk güçlerine. Efendim, seni Allah'a da şikayet etmedim. Dilesem seni mahşer aleminde hakkımı almak üzere bıraktım ya Rabbi derdim. Mahşere bırakabilirdim, onu da yapmayacaktım. Yapmayacağım. Adam hayretle dinliyor. Herkes dinliyor Ebu Hanife'yi. Saldırgan da orada. Şu an kıyamet kopsa diyor Ebu Hanife, beni senin hakkında şikayetçi çağırsalar mahkemeye, Allah dese ki re'sen gel bakayım hesap verin bana dese, şikayetimden dolayı değil, Allah her şeyi görüyor. Senin aleyhinde hesap açılsın diye benim oluruma sorsalar, seni orada cezalandırmalarını kabul etmeyeceğim ve hatta diyeceğim ki Allah'ım bana bu tokatı atan bu adamla beraber beni cennete sokmasam ben de onsuz cennete girmem diyeceğim.
Haset eden adama Ebu Hanife'nin cevabı. Haset edip saldıran ahlaksıza Ebu Hanife'nin cevabı. Bakın ben ahlaksız diyorum. Hak etti çünkü. Ebu Hanife bunu bile söylemiyor. <laughs> Benim yaptığım bin küsur sene sonraki tepkimi Ebu Hanife göstermiyor. Aradaki fark. Ebu Hanife. Adam utancından kıpkırmızı oldu. Demin ki düşmanlık, haset gitti. Yerine utanç yüzünü kapladı. Döndü ve dedi ki ey büyük imam, dergahına sığınmışım. Dergahına sığındım. Beni bir hizmetkarın olarak yanında al bundan sonra. Efendim, İslam ahlakı budur. Allah bu ahlak ile ahlaklamayı nasip etsin.